Abi enerji ol, enerji ol, anladın mı? Enerji ol sen. Ben kopuyorum her zaman ya. Baklava var mı içeride? Baklava var mı? Baklava. Versene.
Asfalt ağladı be. Bravo be.
Teşekkürler.
Asfalt ağladı. Hadi bakalım duygu ve düşüncelerini aktar Sercan'ım.
Eyvallah abi. Büyük düşüncelerim. Her şeyin iyi olmasın inşallah.
Bugün bugün partner olmuşsunuz. Merhaba kardeşim.
Eyvallah.
Ne düşünüyorsun?
Her şeyin iyi olmasını düşünüyoruz inşallah.
Sosyal medyaya sallıyorsun.
Ya işte öyle.
Yapıyorsun değil mi? Yapıyorsun bu sporu.
Bir şeyler yapıyoruz abi.
Yapıyorsun, yapıyorsun. Daha daha iyisini yapan yok.
Evet.
Var mı?
Eyvallah. Yok bilmiyorum.
Bundan iyisi Şam'da kayısı.
Eyvallah.
Kardeşim benim. Evet, Sercan Gider İstanbul Taksim İstiklal Caddesi'nin en kral darbukacısı.
Sağ olasın abi.
Evet, şu gözlere bak be.
Nazar değil misin bir dakika?
<laughs> Maşallah.
<laughs>
<laughs> Kardeşim. Evet, hadi bakalım.
Eyvallah abi.
Biraz daha e, şu hayatını anlatsana ya.
Abi hayatım mesela yaşım on yedi.
Hayatım hayatımdır.
Ya yaşımı e, her şeyi anlatırım.
<laughs>
Başka zaman anlatsam olur mu sana daha iyi?
Yo yo şimdi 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 söyle.
Oturup bir yerde. Vallahi on yedi yaşındayım abi.
Evet kardeşim. Nerelisin?
Edirne'liyim aslında. Roman çocuğuz ama doğma büyüme İstanbulluyuz abi.
Tabii. Adamsın. Başka? Bu işi kaç yaşından beri yapıyorsun demeye gerek yok.
Başka ne anlatabilirim? altı altı yaşından beri yapıyoruz.
Sen adamsın.
altı yaşından beri.
Hatırlıyorum. Küçücük ellerinle çalıyordum be.
Ya hiç sorma ya abim benim be.
Kardeşim benim.
Çok oldu.
Yapıyorsun diye. Süper oldu. Başka?
Başka ne anlatabilirim mesela sana? Hocam kendisi şu an bu yanımda. Kendisi öğretiyor darbukamızı.
Ha, hocanız. Vallahi mı? Çok güzel. Evet.
Doğru söylüyor.
Abi ne yapıyor?
Abi iyi vallahi abi çalışıyor.
O da o çalmıyor mu?
Ara sıra.
Alişan ne diyor? Seni alacak mı yanına?
Bilemiyorum henüz.
Re, sözü vardı yani, biliyorsun.
Sözü var ama yaşımız on sekiz olsun bakalım ona göre.
Aynen, ekibinde yer alacak mısın?
İnşallah.
Yani al, ekibinde yer alırsan seni görmeyecek miyiz şu İstiklal'de?
Görürsünüz canım, niye görmüyorsunuz?
Göreceksin değil mi? Geleceksin.
Devam ederiz ya, niye etmeyelim?
Geldiğin yeri unutmayacaksın değil mi?
Asla.
Adamsın kardeşim.
Asla. Eyvallah.
Başka?
Başka ne diyebilirim?
Okul?
Okul okumuyorum.
Niye? Bak hata yapmışsın orada.
İşte okul okumuyorum biraz.
Ama çok şükür ekmek, çorba kaynıyor.
Ekmek, çorbamız kaynıyor çok şükür.
Allah'a şükürler olsun kardeşim. Allah sana bol bol versin helalinden.
Eyvallah. Cümlemiz inşallah abi.
Seviliyorsun Sercan'ım.
Siz de öylesiniz abim.
Evet arkadaşlar, Sercan Gider Taksim İstiklal Caddesi'nin meşhur darbukacısı. Yetenek bu gerçekten. Eğitimle yapılacak bir iş değil bu.
Evet evet.
Adam altı yaşından beri burada. Değil mi?
Ya çok oldu tabii canım.
Tabii tabii.
on bir yıl olmuş yani.
Ee, özel yerlerden teklif geliyor mu? Yani
Vallahi şu an gittiğim yerler meyhane var abi.
evet.
İstiklal Caddesi var. Öyle iş geldi mi teklif geldi mi gidiyoruz yani.
Aynen, güzel güzel kardeşim.
Evet abi.
Sana başarılar diliyorum.
Eyvallah, sağ olasın.
Sevenlerine bir şey demek istiyor musun?
Beni sevenleri ben de çok seviyorum. Allah razı olsun cümlenizden. Eyvallah.
Evet, hadi Allah'a emanet.
Eyvallah.